Selam dostlarım, videoma hoş geldiniz. Beni tanımıyorsunuz, öncelikle ben Elif. Ee, beslenme ve diyetetik ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, yine size bir haftalık vlog başlatmak istedim aslında yani. Ee, haftalık vlog çekmeyi çok seviyorum ama hani dışarıda çekemem de çok hani olmuyordu. Sadece kendi konuştuğum alanlar oluyordu ama artık bu videoyla bunu aşmaya çalışacağız. Bugün günlerden salı ve benim bugün laboratuvar dersim var. Besin kimyası ve analizleri dersinin laboratuvarı bu. Ee, orada size videoyu çekmeye çalışacağım. Böyle birkaç part da olsa, kısa iki üç saniye de olsa size çekmeye çalışacağım. Çünkü hani hoca izin verir mi vermez mi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi giyindim. Ee, şimdi sizinle birlikte çantamı hazırlayacağız önce. Ondan sonra da hemen kahvaltıya çıkacağız. Evet, ben genelde bu çantamı kullanıyorum zaten daha rahat olduğu için. Ee, şimdi tabletimi alıyorum. Cüzdanımı alıyorum. Yani ruj, parfüm alıyorum. Ayna, peçete, bir tane su ve termosumu alacağım ama daha içinde kahve yok. Bir de bunların yanına şey almam gerekiyor. Bir de şarj aletimizi koyuyoruz. Çünkü tabletin şarjı var. Yani sonrasında ders çalışmak istersem takarım diye. Ve anahtarımızı ekliyoruz. Arkadaşlar ben şimdi kahvaltıdan geldim. Dişlerimi fırçalayacağım. Bunları alıyorum. Hemen fıtı fıtı bir dişlerimi fırçalayayım. Muhtemelen zaten abla geliyor. Ondan sonra saçımı yapmaya başlarız sizinle. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Abla gitti. Şimdi bugün saçımı toplayacağız. Önden iki tutam bırakıp topluyorum ben zaten. Ee, şimdi yine o şekilde bırakacağız. Eşit bir şekilde. Bir de ben bir şey fark ettim. Benim saçım burasıyla burası eşit değil. Muhtemelen eşit uzamadı ya da ben şu an eşit yerden almıyorum. Ve önce saçımı kuru şampuanlayacağım. Çünkü biraz yağlı gibi.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young.
Arkadaşlar selam. Ee, bugün on altı Ekim Salı, yok Çarşamba. Ee, bugün ben okula gittim geldim. Size dün laboratuvarda olan şeyleri anlatmak istiyorum bu arada. Hem merak edenler öğrenmiş olur, yani görmüş olur bölüme ilgisi olanlar. Hem de size okula part çekebilmiş oldum. Yani ben konuşamadım ama e, yaptığımız analizi çekmeye çalıştım sizin için. Hemen size bir onları anlatayım.
Amin amin. Neyse aşı. Çok az bir şey kaldı. Biraz daha büyük bir.
Ee, biz şimdi önce besin kimyası ve analizleri laboratuvarına gidiyoruz. Ee, önlüklerimizi falan giydikten sonra saçımızı da topluyoruz. Zaten bunlar klasik laboratuvar kuralları. Ee, işte ilk şey yaptık biz bugün. Bugün demişim dün yağ tayini yaptık. Ee, Doritos'u aldık. Doritos cipsini aldık yeşilinden. Ee, ilk önce onun bir tane kap var. Şey kap. Porselen kap. Onu da ben böyle onları ezdim tık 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 tık. Ondan sonra onu e, kartuş diye beyaz bir şey var. Ona tıktırdık. Pamuk tıkadık ve işte bunları yaparken de gramajlarını ölçtük. İşte kullanacağımız malzemelerin de gramajlarını ölçtük. İşte balon jöje kullandık. Beher glass kullandık. Beher glass sanki onun ismi. Evet, beher. Beher kullandık ve hassas terazimiz var zaten ölçüm yapmak için. Bu beherle e, balon jöjeyi e, önceden etüvde hocalarımız kurutuyor. Sonra dekstrakatörde soğut. Dekstrakatör mü neydi? Onu da soğutuyorlar. Kartuşa doldurduğumuz Doritos'umuzu, yani e, yağ tayin ettiğimiz maddeyi e, bir tane makinemiz var. Soxhlet Henkel'in yaptığı Soxhlet Henkel makinesi ve e, adını unuttum iş, işlemin. Bir dakika, buraları bir yere yazarım ben hatırladıkça. Makinenin de videosunu falan da koyacağım zaten. Onun içine attık kartuşu, altına da e, balon jüjünün üç bölü ikisi kadar hekzan gazı koyduk. Yani hekzan gazı değil. Hekzan sıvısını koyduk. Onun altını açtık, kaynamaya başladı işte. Hekzan yukarı çıktıkça e, yağ, yağı çözüyor. Doritos'un içindeki yağları çözüyor ve zaten sarımsı bir renk alıyor. Sonra o küçük borudan böyle yukarı doğru atınca buharlaşmaya başlıyor hekzan. Aşağıdaki balon jüjeye geri dönüyor. Sonra bu işlemi biz iki üç kere yaptık. Normalde altı saat kadar sürüyormuş bu işlem. Bunu yaptıktan sonra içindeki kartuşumuzu çıkarttık. Çıkarmamızın amacı e, hekzenin buharlaşması, sadece yağın kalması. Bir üç dört kere de hekzeni buharlaştırdıktan sonra, bu balondan böyle indikten sonra ve buharlaştıktan sonra e, şey yaptık. Neydi onun adı? Hekzeni buharlaştırdık. Kalan yağı da e, gördük. Yağda kalan hekzeni çıkarmak için etüv makinesine attık. Etüv makinesinde onu uçurduk. Sonra dekstrakatörde de e, o kabın içine koyup da soğuttuk. Ondan sonra yağın gramajını ölçtük. Balonjinin hani kap ağırlığını biliyorduk. Sonra onu ölçtük ve on üç gram Doritos'tan üç gram yağ çıktı. Yani paketin arkasıyla uyumlu çıktı aslında. Böyle güzel bir deneydi ve benim çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar selam, ben okula geldim. Ee, azıcık bir şeyler çalıştım. Yani bugün şimdi ben şu an hocamın yanına gidiyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum ama e, hocamın yanına gidiyorum bir, bir şey konuşmak için. E, onunla işte yapacağımız şeyle ilgili şey, kağıtlara çalıştım. E, ortaokulda aynı sınıfta olduğum kızı gördüm sandım bu arada. Neyse değilmiş Allah'tan. E, şimdi işte hocamın yanına doğru gidiyorum. Yani sırf sizle videoyu çekebilmek için şey yaptım. Arka, öbür taraftan dolandım. Şimdi size birazcık kampüs turu yapacağım. Burası B blok giriş arkadaşlar. Ee, tıp fakültesi falan buradan giriyor. Ya da iki yıllıklar ve diş fakültesi. Bizim binamız burası. Biz rektörlükten giriyoruz. Ve bunun ilerisinde yemekhane falan var. Ee, yemekhanenin alt katı zaten kafeterya. Üstü yemekhane. Ee, buralarda da biraz ama alan çok kısıtlı olduğu için kimse sığmıyor zaten. Öyle göstereyim. Yani bol yeşillikli bir kampüs. Ama bazen çok kötü kokabiliyor yani. O yüzden şey, bir de karşımızda kafe var, onu göstereceğim. Hello canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün de yine okula gittik geldik. Klasik. Bugün size kampüs turu yaptım. Nasıldı? Beğendiniz mi? Yani okulu çekmemi istiyor musunuz? Bunları yorum atın. Yani istiyorsunuz, mesaj alıyorum. Arkadaşlarım diyor ama ben de çekemiyorum ya. Ben böyle bir insan değilim. Ne oldu bilmiyorum. Ee, yarın akşam eve gideceğiz. Otobüs biletlerimiz hazır zaten. Ee, heyecanlıyız. Heyecanımız dorukta. <laughs> Yani zaten anneannem mevlüdü var. O yüzden bu hafta gidiyorum. Yoksa haftaya gidecektim muhtemelen. E, haftaya da zaten aslında beş gün falan tatil. Yani bizim kafa hesabımıza göre beş gün falan tatil oluyor. Ee, şimdi yapacaklarımızdan bahsedeyim. Öncelikle makale taraması yapmam gerekiyor ama e, araştırdığım konuyla ilgili sıfır makale var, ne sıfır literatür var. Hiçbir şey bulamıyorum. Yani İngilizce, İngilizce ve diğer dillerle aratmayı deneyeceğim artık. Ee, ondan sonracığıma eğitime gireceğim birazdan. Bir yaklaşık yirmi dakikamız var. yirmi yirmi beş dakikamız var eğitim başlamasın. Kan tahlili, okuma eğitimi. Ee, yani az çok biliyorum ama hani yine de kabataslak da olsa girmek istiyorum ve yarın sunumumuz var. Aa, evet, yarın sunumumuz var. Ee, sunumumuzu düzeltmem gerekiyor. Bir de ben Canva'dan nasıl P D F olarak indireceğim bilmiyorum. Gerçi bakmadım da onu halletmem gerekiyor. Şimdi WhatsApp'ın açılmasını bekliyoruz yani.
Yapacak bir şey yok. Bu arada bugün ne geldi biliyor musunuz elime kargoyla? Arkadaşlar bugün elimin Home Nutrition dergisinin dördüncü sayısı ulaştı. Ben Home Nutrition e, Akademi'nin, yani Nutrium Akademi'nin bünyesinde olan Home Nutrition dergisinin de sosyal medya hesaplarının sorumlusuyum aslında. Onlara yönetiyorum. E, hem zaten dergide adım bulunuyor bu yüzden dolayı ama bu sayıda farklı olarak ben e, şey yaptım. <laughs> Derginin bulmacasını hazırladım. Ne yapıyorsunuz de?
Ne yapıyorsunuz?
Nasılsınız de?
Nasılsınız?
<laughs> Ablam geldi, çok mutluyum da desene.
Ablam geldi, çok mutluyum.
Arkadaşlar şimdi dersten çıktık. Ee, bugün de Ninhart deneyi tarzı bir şey yaptık. Amino asitlerin olup olmadığını gösteriyor. Ee, güzeldi gayet tabii. Yurda gidince size detaylı nasıl yaptığımızı anlatacağım. Kendim de pek anlamadım. Ee, önce bir anlayayım, ondan sonra size aktaracağım. Arkadaşlar ya hello, ne yapıyorsunuz? Ben ee, size video çekmeyi bırakalı iki hafta falan oldu. Anlatmam gereken bir şeysi kaldı. Size analizleri anlatacağımı söylemiştim ve protein analizini de anlatmam gerekiyor. Bu yüzden aslında kamerayı açtım. Ee, şimdi benim vize haftam bitti. Ben size vize haftamdan önceki birkaç hafta önce falan video çekiyordum. Mesela yani bu videonun aslında kalan kısmı buralarda. Ee, genel olarak vizelerim çok iyi geçti. Yani beklediklerime göre çok iyi geçti. Çünkü ben sadece iki dersimi haftası haftasına çalışmıştım. Besin kimyası ve besin biyokimyasına. Diğerlerini haftası haftasına çalışamamıştım. Yani birkaç tanesini hani okuyordum sadece ama hani böyle çalışmam yoktu. O yüzden üç dersimi falan finallere aslında bırakmıştım. Ama zaten geçer not alabileceğime de çok eminim ve hani beklediğim notların hepsini de aldım. Hatta beklediklerime göre hani beş on puan daha yüksek aldım bu finale bıraktığım not, e, derslerden. Öncelikle bu deneyle ilgili video, fotoğraf vesaire hiçbir şey yok. Çünkü deney çok basit bir deneydi. on dakika falan sürdü ama en son sonuç hali tabii ki de fotoğrafı var. E, bu deneyin ismi Bu deneyin ismi Ninhidrin deneyi. Amilo, ay amiloz demişim. Bu deneyin ismi Ninhidrin deneyi, amino asitlerin varlığının tespitinde kullanılıyor. Miktarı belirlenmiyor ama hani var mı amino asit yok mu diye e, bakılan bir deney. Bu deneyde ne kullandık? on miligram ninhidrin çözeltisi oluşturduk biz. Etil alkolle çözdürdük ninhidrini. Sonrasında ninhidrinden bir mililitre aldık ve e, serine koyduk. Serin ve prolin diye iki maddemiz var. bir milimetre, bir milimetre, bir mililitre serine koyduk. bir mililitre prolin amino asitine koyduk. Bunları damlattık. Şöyle şık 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 karıştırdıktan sonra üç dakika boyunca kaynatmaya aldık. Bunları ağzı kapalı şekilde kaynatmaya aldık suyun içine.
üç dakika sonra kaynattıktan sonra serin içerisine damlattığınız ninhidrin mor menekşe rengine döndü. E, prolin içerisine damlattığımız ninhidrin ise e, sarı renge döndü. Serinin mor renge dönüşmesinin sebebi içinde amino asitin olduğunun, şey, alfa amino asitlerin olduğunun kanıtı oluyor. Prolinin sarıya dönüşmesi nedeni de aslında prolinin amino asit değil imino asit olduğu ortaya çıkıyor. İmino asitin tam tanımını söyleyemeyeceğim şu an ama hani bakarsınız internetten ne olduğuna. İmino asit olduğu için de sarı renge dönüşüyor. Eğer beta e, amino asit falan olsaydı ya da gamma, bunlar farklı renkler oluşturabiliyordu. Bu şekilde kısa küçük deney ve bu şekilde kısa küçük bir vlog çıkarttım sizlere. Okulda çekmeyi çok çok istiyorum ama elimde olmuyor. Yani nedense bilmiyorum. Ee, ortama alışamamak diyemem. Bir buçuk yıldır aynı arkadaşlarım var sonuç olarak ama bilmiyorum arkadaşlar, çekeceğim bir gün gerçekten başarabileceğime inanıyorum bunu. Hani onlar da ister mi istemez mi bilmiyorum ama bunu başarabileceğimize eminim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan attığınız her mesaja cevap verebiliyorum. Hepinizle sohbet edebiliyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyoruz.